Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl modsuz bot yapılır onu göstereceğim. Evet, öncelikle yeni bir dünya açalım. Adı da ne olsun? Bot olsun. Bot. Evet. Infinity. Creative. Arkadaşlar şimdi öncelikle kılıcımı bir elime alayım. Daha doğrusu gereken malzemeleri alayım. Şimdi kılıcı aldık. Sonra ray aldık. Hızlı ray arkadaşlar. Sonra vagon aldık. Sonra suyumuzu aldık ve herhangi bir blok lazım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beş olsun. Ay. bir, iki, üç, dört, beş, bir, ay, bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Şunu kapatalım. Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar oldu. Sonra şuraları da kırıyoruz. Kırdık. Ve sonra sularımızı normal bir şekilde koyuyoruz. Tabi akıntı olmayacak arkadaşlar. Şuraları düzgünce kapatalım. Var mı akıntı? Yok. Evet, akıntı yok. Sonra arkadaşlar bir tane daha yapıyoruz. O da köşeye. Oralarda ama akıntı olacak arkadaşlar. Şu uçayım. Oralarda akıntı olmalı. Sonra şura. Yolla yolla yolla.
Yolla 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 yolla. Sen de git, tamam. Şimdi şurayı yapıyoruz. Burayı da kır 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 kır. Evet arkadaşlar, böyle bir şey olacak. Sonra elimize bloğumuzu alalım. Şöyle koyalım. Şöyle. Evet. Sonra bloğumuzu şöyle koyalım. Rayları da böyle. Sonra arkadaşlar vagonumuzu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha koyalım. İki tane daha koyalım daha doğrusu. on bir, on iki. Tamam. Şimdi onu kırıyoruz arkadaşlar. Şurayı da kırıyoruz. Arkasını. Şimdi yanını kıralım. Arkadaşlar. Sonra şurayı da kıralım. Uçayım, şurayı da kırayım. Evet. Şimdi bir de mesela köylü bindirelim. Köylü. Köylüyü koyuyoruz. Bunu da kırıyoruz. Sonra vagonu itiyoruz gördüğünüz gibi. Botumuz olmuş oldu. Kendi kendine zaten hareket ediyor. Biz istersek buna binebiliriz. Mesela biz de köylünün yanına binelim. Çıksın öyle de yazısı. Bir de. Evet, bindik arkadaşlar, şuradan göstereyim. Köylüyle birlikte botta gitme keyfi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.